Bu videonun devamı için iki bin beş yüz like istiyorum arkadaşlar. iki bin beş yüz like'a anlaşırız. Ve iki bin beş yüz kişi anlaşmayı imzaladı. Her öldüğümde bu pul biberden yiyeceğim. What is place diye tekrardan başladık. Gazamız mübarek olsun. Direkt o açtığımız kapıyı bulacağım. Ölürsem pul biber yiyeceğim. Bu sefer hiç ölmemem lazım. Ekstra dikkatli oynayacağım yani. Dengemi sağlayarak karşıya geçmem gerekiyor. Buradan aşağıya düşersem ölürüm. Çünkü aşağıda boss çok güçlü. Bak şurada ipler falan duruyor. Oyun restart oldu herhalde. Bu aldığım pul biber çok acı. Normal pul biber gibi değil yani. Normal o... Hayır! Pul biber yemek istemiyorum. Tamam dur, korkmayacağım. Burada oklar vardı en son. Burada temkinli oynayacağız. Okları bulursak çıkışa doğru gideriz. Feneri de buluruz. Bu pul biber aşırı acı. Yani yersem boss'tan önce acı biber zaten beni kendisi öldürür. Boss beni sanırım bu karanlık yerlerde göremiyor. Ya, bence onun için yapmışlardır yani. Boss için değil oralar. Şurada bir yer var gibi. Oraya doğru yavaştan bir gideyim. Böyle sırtımı duvarlara vereyim de güvende olduğumu hissedeyim. Devam edelim. Eğildim. Burada. Burada. Eğildim. Pul biber yemek istemiyorum. Gelme. Yok ol. Ha, selam verince gidiyor. Selamun aleyküm ey N P C. Dur eli yapalım. Selamun aleyküm ey N P C. Bu taktik çalışıyor. Boşuna yapmıyoruz. Eğilerek gidelim. Pul biber yemek zorunda kalacağım. Pul biber yeme yedirme bana. Ya git ya. Git, pul biber yiyeceğim senin yüzünden, git. Hayır, pul biber yeme yedirme bana. Çok acı. Gerçekten çok acı. Boss! Boss! Lan boss! Ölüyorum. Bundan bir iki tane daha yersem ölürüm. Ben niye böyle bir video yapıyorum ya? iki üç tane daha yersem ölürüm, videoyu bir kapatırım. Normal pul biberler gibi değil, ben acı seven biri olduğum için ve yemeklere pul biber koyan birisi olduğum için en acısından almıştım. Ama çay kaşığıyla yemek için almamıştım yani. Öyle bir şey de var. Buradan gideceğiz. Şu an yolu biraz hatırlıyor gibiyim. Hala yanıyor ağzım. Üstüne bir tane daha yiyemem. Çok ağır gelir. Onun için çok dikkatli oynayacağım. Bu sefer dengemi kaybetmemem lazım. Hadi bakalım.
Evet, geldik en zor yere. Ben burada ölüyorum. Ama bu sefer ölmeyeceğim. Karanlık yerleri bir dikkate alayım. Belki saklanabiliyoruzdur. Bilmiyorum. Görmüyordur ya. Şurada kapının arkasında. Biraz bekleyelim. Ses falan yapmayayım. İkinci pul biberi yemeyeceğim ya. Dur git bir. Biraz orada duruyordu sanırım. Bir su içeyim. Bir. İki. Gitti. Tamam. O kapı. Çok acı ya. Oh. Oku buldum. Oku buldum, bir umut. Videonun devamı için bir umut. Oyun bir de ceza veriyor size. Diyor ki dengeyi yapamazsan bu aşağıdan okların gösterdiği yerden gideceksin onun sonuna diyor. O denge şeyinin sonuna diyor. Böyle bir gıcık sistemi var oyunun. Tamam, artık güvenli bölgedeyim. Yani şu an kovalarsa da buradan girip şey yapabilirim. Kendimi kurtarabilirim. Oh. Şurada fener olacaktı eğer duruyorsa. Duruyor. Buralarda yine bir şey yoktu zaten. Buraları gezmiyorum. Yukarı kata çıkalım. Otoparka gideceğiz. Döndük dolaştık geldik yine geçenki bölümdeki yere. Bunun şifresini bulmak gerekiyor. Hızlı hızlı burayı speedrun yapalım. Boş. Aç aç aç. El feneri vardı. Her şey aynı ya. Ama şuradaki soda yok oldu mesela. Sodalar artık gelmiyor mu? Burada boss yok. Burada rahat dolaşabiliriz. Şunun şöyle olduğuna bakmayın. Yani bir şey gelmiyor. Bu el feneriyle bir yerlere gideceğiz. Yani karanlık olan yerlere ve şifre arayacağız gibi. Şu an oyun bize bunu gösteriyor. El feneri evet bir sürü çıkıyor. Bulduk. Bu içecekler akıl sağlığımızı korumaya yarıyormuş, öyle demişsiniz. Tekrardan ip spawn oldu. Ha, ip, ip daha fazla alamıyoruz. Şimdi aşağıya düşmeden bir karşıya ulaşmayı deneyeceğim. Başka bir yol var mı ki burada? Yürüyelim ya. Dengede çok kötüyüm. Aa, akıl sağlığımı alınca sanki dengem kolaylaştı.
Bug'a girdim. Bug'a girdim. Yuhuu! Oyunu bug'a soktum. Oyun artık dedi ki bana, kardeşim sen çok denge bozuyorsun, yeter artık dedi. Ana, normal yürüyorum. Abi oyunu bug'a soktum ve oyun artık bana ayrıcalık veriyor. Şu an normal yürüyorum arkadaş. Hiçbir denge sağlamıyorum. Bak bak böyle normal yürüyorum. Düşmeyelim şimdi buradan. Şimdi yeni yerler arayalım buradan. Backrooms'tan. Burada kaçmak kolay çünkü çok fazla kapı var. O aşağısı neydi öyle ya? Burada anahtar almıştık ama çıkınca falan bir şey olacak mı? Onu merak ettiğim için geldim buraya. Çık. Çıkamıyorsun değil mi? Çıkamıyorsun. Oyunun bizi başlattığı yere doğru bir gitmek istiyorum. Selamünaleyküm. Lan yerin altına girdin. Sen niye yerin altına girdin lan? Gel lan. Pişt. Gel lan, buradayım erkek. Pişt. Gel. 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 Yeter ya. Ne sinir bir karaktermişsin sen ya. Yeter, canımı okudun oyunun başından beri ya. Bir suyumuzu içeriz artık. Bismillah.